Arkadaşlar tekrar merhaba. Tekrar diyorum çünkü aslında Strixhaven'ı açıyoruz diye başladık. Hepiniz oturdunuz biliyorum. Bu kutudan ne çıkacak diye baktınız. Ama şöyle bir talihsizlik oldu. Bilmiyorum, yapmaya çalışacağım. Böyle ekranın birkaç yerinde şu an eş zamanlı muhtemelen paketin açılıyor hallerin gözükmesi lazım. Yani böyle bir niyetim var işin doğrusu. Ne oldu peki? Strixhaven'ı açmak için oturduk. Kamera açısını değiştirdim. Talihsizlik ya. Heyecan da var tabii. Tuşun birine basmayı unutmuşum. Hal böyle olunca ben videoyu çekiyorum. Meğer ses yokmuş. 10 paket açasıya kadar bunu fark etmedim. Burada ufak tefek şeyleri tanıttım, fark etmedim. Yani günün sonunda kapanış yaptım. Dur bir kontrol edeyim, bir baktım ki patlamış <laughs> gitmişiz. Hal böyle olunca sizden bir kere bunun için çok özür diliyorum. Ben Strixhaven'ı açtım. Görüntülerde göreceğiniz üzere muazzam şeyler yaptım ve hep bir totem yapıyorum. Zara attım. 20 geldi. Kendi içinden çıkan zarı. 20 attığımıza göre çok güzel bir şey bulacağız dedim. Peki ne buldum dersiniz? Ya Profesör Onyx'i buldum. Peki bu neydi? Strixhaven'ın en kıymetli kartı. Bunu size göstereceğim. Şunu şöyle koyuyorum. İşte burada bir Profesör Onyx var. Bunu daha ilk pakette buldum. Oradaki heyecanım muazzamdı. Böyle kamerayı sarstım, çığlık attım, bağırdım, çağırdım. Ama gel gör ki hepsi sessiz oldu. Bu konuda eğer seyir zevkinizi bozduysam çok ama çok özür diliyorum. Ama bu paketin açılışlarında Profesör Onyx bizim için muazzam bir buluştu. Peki bunu devam ederken başka neler buldum? Bir tane daha Mythic Rare'le Mavinda'yı buldum. Mavinda nasıl diyeyim? Yine bir Mythic Rare'lı Legendary Creature olarak var. Flying'li bir Advisor niteliğinde var. Bu da Rektör ayarında gibi bir şey Strixhaven için. Ve devamında tabii ki bir Codex'i buldum. Codex biraz da Arena'dan belki aşinasınızdır. Strixhaven'ın hani o arenada yanında böyle küçük pet hayvanlar var ya, işte Lotus'tur, şudur budur. Codex Strixhaven'la gelen bir avatardı. Öyle söyleyeyim. Ve bunun dışında foil olarak 4 tane bu foil'i buldum. Bunlar arasında en etkili olabilecek dediğim bir Orc Şaman var. Evet, 1/4'lük. Yani çok iyi değil ama hani foil olarak paketlerden bunları çıkardım. O sessiz paketlerden. Tabii o sessiz paketleri artık koymanın bir anlamı yok. Üzerine ses falan yapma şansım hiç yoktu. Çünkü o anki heyecan yani tarif edilemezdi. Lesson derslerimiz vardı. Lesson kartlarımız vardı pardon. Yani dersler. Yaklaşık 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane lesson kartı buldum.
Bunların kullanımı zaten çift opsiyonluydu hatırlarsanız. Gerek işte learn etkisiyle oyunu alıyorduk veya direkt destede normal işte sorcery olarak bulunduruyorduk. Bunların arasında öyle çok kaliteli bir mitik var mı diye bakıyorum veya işte hani böyle aa, evet bu etkili olur diyeceğimiz. Yok, çoğu genelde daha şey, sadece bir Illuminate History biraz daha kayda değer bir şey. Ve bir de alternatif artlardan bulduğum var. Onlarda da yaklaşık 2, 4, 6, 7 tane alternatif artım var. Bunlar da tasarım olarak biliyorsunuz son birkaç pakettir bunları yapıyorlar. Ben çok beğeniyorum. Bunları desteğe koymaya dahi kıyamıyorum. Çünkü gerçekten çok güzel tasarlamışlar. Bunlar da gene paketlerin içinden çıkan diğer şeyler. Bunun dışında Strixhaven'la ilgili ne söyleyebilirim? Bir kere biliyorum epeyden beri video koyamadım. Çok yoğundum, seyahatim oldu, şeyim oldu. Fakat Strixhaven'ı sonunda noktaladık. Aslında bu seyahat planımı, şuyu mu buyu mu Strixhaven'ı yükleyip yapacaktım. Fakat şöyle bir şey oldu. Video hatalı olunca birden taklaya geldim. İş programı devam ediyor. Aktaramadım. Artık o serüvenim bitince ancak yükleyebiliyorum. Bu gecikme için ayrıca özür dilerim. Fakat şu kütüphaneden bir şey de hediye etmek istiyorum bu gecikme münasebet. Bir booster pack vereceğim. Bununla ilgili şartlarım şu şekilde. Daha önce hatırlarsanız size elimde böyle çok iyi şeyler var falan demiştim. Sizden istediğim birazcık da bununla ilgiliyseniz ilk videoların birinde de var veya hiç bilmiyorsanız Magic kültürünü zaten buna el verir. Bana Power 9'ı yorumlara ilk yazan arkadaşa mailden de ulaşması halinde bir booster pack hediye edeceğim. Kargo ama alıcıya ait. Onun dışında başka diyebileceğim Strixhaven için yok. Bunu sonunda noktaladık. D&D bizi bekliyor. Dungeons and Dragons'ın paketlerini açmak için sabırsızlanıyorum. Şuradaki köşede size oraya yansımıyor. 1, 2, 3 paketim bekliyor açılmak için. Bunları açacağım. Bunlara bakacağız. Araya birkaç Pokemon atacağım. Biliyorsunuz 25. yıl için ekstra hazırlıklar yapıldı ve 2 tane sürpriz paketim de yolda geliyor. Onlar için ayrı bir video yapacağım. Bunun için bugünlük bu videoda diyebileceğim daha başka bir şey yok. Dediğim gibi sizden çok ama çok özür diliyorum. Çünkü istediğim format veya yapmak istediğim video bu değil de talihsiz bir acemilik de demeyeyim de görünmez kazaya kurban gittim. Ama Strixhaven güzel. Profesör Onyx benim için çok güzel. Bunu bulmayı beklemiyordum. 35 dolarlık bir kart sadece bundle'ın kendi fiyatına eşdeğer. Bir de foil olsa tadından yenmez. Artık diyeceğim bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda umuyorum sorunsuz bir video çekerek tekrar sizleri yakalayacağım. Bu ara gecikme için kusura bakmayın. Ödülü unutmayın. Kendinize iyi bakın.